Herkese merhaba, ben Batuhan Gündoğdu. Ukah Batu Fragrance kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iltifat garantili 5 yaz parfümünü inceleyeceğiz. Şimdi bu tarz sıralama videolarını yaparken ben biraz açıkçası korkuyorum. Daha önce nargile videolarında da bu tarz içerikler yaptığımda birçok tepki geliyordu. Aşağıda işte yorumlarda birçok farklı görüş geliyordu. O yüzden birkaç noktayı açıklayarak başlamak istiyorum. Öncelikle bu benim en sevdiğim ya da en iyi kokan yaz parfümleri listesi değil. Bu liste sizden karşı taraftan daha çok iltifat alabileceğinizi düşündüğüm, daha genel beğenisi yüksek yaz parfümlerini listelemeye çalışacağım. Evet, birinci parfüm Issey Miyake'den Le Sel d'Issey. Bu parfüm biraz sürpriz. Çok fazla böyle yani göremezsiniz etrafta. Ya Issey Miyake markası genelde de zaten biraz böyle arka planda kalan markalardan biri ama ben çok seviyorum. Şimdi bu parfümü biraz anlatmaya çalışacağım size. Şöyle bir koklayayım ufaktan. Ya bu koku çok güzel. Şöyle hemen parfüm şeye sıkayım. Ya tuzlu bir deniz havası var. Yani sucul. Eğer böyle bir deniz havası almak istiyorsanız ya gerçekten çok başarılı bir parfüm. Ben bunu neden aldım? Daha önce de size anlatmıştım bir videoda. Yani koku aslında işte şey gibi. Yani bir müzik dinlersiniz ve o müzik sizi daha önce yaşadığınız bir ortama götürür ya. Ya bu da beni yıllar yıllar önceki bir Berlin ziyaretime, seyahatime götürüyor. Bundan yaklaşık belki 15 yıl önce Berlin'de KaDeWe adlı alışveriş merkezinde bir parfüm denedim. Bulgari Aqua. Ve o Bulgari Aqua parfümle beraber Berlin'de işte gece kulüplerine gidip eğlendiğim bir zamandan bahsediyorum. O koku maalesef şey oldu, discontinue oldu. Yani artık üretilmiyor. Ve ben o parfüme hep benzer bir parfüm aradım. Bu da gerçekten ona çok yakın. Yani notaları böyle çok boğmak istemiyorum ama deniz, tuz, bildiğiniz deniz tuzu, yosun, sedir ağacı, böyle bir yapısı var. Yaza çok uygun ve ya ben orada çok şey almıştım, iltifat almıştım, öyle söyleyeyim. Ben son derece öneririm. Yani eğer olayınız iltifatsa, karşı taraftan beğeni almaksa ben bu parfümü çok başarılı buluyorum. Performans vesaire gelecek arkadaşlar. Bunlar yaz parfümleri. Yani çok fazla inanılmaz bir performansı yok. Bu yani sıktığınız andan ilk 2-3 saatte böyle yayılan ve 2-3 saatte performans gösteren parfümler ben size eğer amacınız iltifat almaksa son derece öneriyorum. Evet, ikinci parfümümüz bir klasik. Acqua di Gio'dan parfüm versiyonu.
Şimdi bunun çok flanker'ı var. Giorgio Armani Acqua di Gio'nun çok flanker'ı var. Ben niye bunu seçtim? Ben bunu biraz daha böyle maskülen, biraz daha oturaklı bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Bir de bir ufak bir şey söyleyeceğim. Yeni öğrendim ben de bunu. İşte Sevil gibi, Sephora gibi yerlere gittiğinizde bu parfümleri çok fazla satışçılar size ön plana çıkarmaz. Neden? Öğrendiğim kadarıyla işte bu tarz yerlerde çalışan arkadaşlar, satış temsilcileri bir distribütör firmaya bağlı oluyorlar. Ve o distribütör firmanın kendi parfümlerini size öneriyorlar. Ya atıyorum o satışçı Jean Paul Gaultier'in şeyi ise, satışçısıysa size bunu sorduğunuzda ya bu çok düz bir koku, işte hala bunu mu sıkıyorsunuz falan gibi şeyler derler. Arkadaşlar bunlara kulak asmayın. Evet hala bunu sıkıyorum yani. Son derece başarılı çünkü. Bu koku, peki bu koku nasıl bir koku? Yani koku tanıdık. Yani birçok yerde kesinlikle görmüşsünüzdür. Sıkan birilerine karşılaşmışsınızdır. Ama temiz, etkili, hafif maskülen. Yine böyle bir deniz havası olan. Şöyle bir de sıkalım. Ama çok başarılı. Öyle söyleyeyim. Ve ben bu parfüm versiyonunu mesela Profondo biraz daha narenciyelidir. Ben bunu bir tık daha iyi buluyorum. Bir tık daha ne derler versatil buluyorum.
Ve versatil oyuncular olması lazım. Abi versatil ne demek? Biliyorsam orospu çocuğu. Bir yerde duymuşumdur. Kulağıma çalınmıştır. Tam da burada kullanmak istemişimdir. Yani her kelimeyi de her yerde kullanılır mı? Ya bazen de kullanılır.
Her ortama daha uyacağını düşünüyorum. Kalıcılığında diğerlerinden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bir de en son Elixir çıktı. Elixir'le kokusunun benzer olduğunu düşünüyorum. Bir de aslında bu şu an yine discontinue olan Profumo'ya çok benziyor. Bence serinin en iyi ürünü olduğunu düşünüyorum. Size de yani olay compliment gettingse, iltifat almaksa kesinlikle şaşmayın. Şimdi bir tık daha farklı bir parfümle devam edelim. Jean Paul Gaultier Le Beau Paradise Garden. Paradise Garden cennet bahçesi demek. Şöyle gerçekten şişesi çok başarılı. <laughs> Yani siz de görüyorsunuz böyle yeşil temalı. Şimdi şöyle bir şeyle başlayayım. Ben bu kokuyu aşırı beğenmiyorum. Yani böyle aşırı fanı değilim bunun. Çok fazla hype'lanıyor şeyde, internette vesaire. Herkes inanılmaz beğeniyor. Özellikle TikTok'ta sanırım şeymiş. Ben TikTok hesabım TikTok hesabım yok. Fakat TikTok'ta bayağı bir bununla ilgili content yapılıyormuş. Ama kadınlar, karşı cins bunu gerçekten çok beğeniyor. <laughs> İlginç bir şekilde. Yani ben çok fanı değilim ama bayağı da kullandım aslında. Çok fanı değilim dememe rağmen. Nasıl bir koku? Bir tık dediğim gibi yaz kokularından bir tık farklı. Şöyle notlarına bakarsak dediğim gibi yani yeşil notalar, biraz nane, zencefil, Hindistan cevizi ağırlıklı. İncir var. Şimdi incir daha çok böyle niş parfümlerde kullanılan biraz daha böyle geride kalmış bir notadır. Kullanmışlar. Güzel. Tonka fasulyesi ve sandal ağacı. Şimdi nasıl kokuyor? Ben size biraz daha Tarif etmeye çalışayım. Şimdi bu yaz parfümü listesi. Bu böyle aşırı fresh bir parfüm değil. Tatlı bir parfüm aslında. Zaten notalarından da gördüğünüz gibi işte Hindistan cevizi, incir gibi notalar zaten tatlı notalar. Bunları biraz daha deniz notalarıyla, yeşil notalarla mixleyerek bir yaz parfümü yapmışlar. Çok başarılı. Peki ben buna neyi sevmiyorum? Çok sentetik geliyor bana. Yani bütün içerisinde kullanılan malzemeleri, notaları biraz sentetik yapmışlar açık söyleyeyim. Yani çok kaliteli bir niş kalitesinde bir parfüm. Zaten niş bir parfüm değil Jean Paul. Fakat hani bir tık daha kaliteli olmasını beklerdim. Güzel. Ya yalan değil, güzel. Hafif de böyle yazın tatlı bir parfüm istiyorsanız bu olabilir. Özellikle belki biraz daha böyle akşamüstü atıyorum bir tatildesiniz. Tatilde sabah deniz girdiniz, güneşlendiniz vesaire. Akşam da kıyafetlerinizi giyip bir yemeğe çıkacaksınız. Yani son derece olabileceğini düşünüyorum. Ya olay iltifat almaksa çok başarılı. Ya bu listede bir Louis Vuitton olmasaydı olmazdı. Bu listeye giren ürün Louis Vuitton'dan Imagination. Şimdi bayağı kullandım görüyorsunuz. Ya bunu çok seviyorum. Öyle söyleyeyim. Bunu kadınlar da çok seviyor. Yani işe gidin, iş yerinde sıkın, iş arkadaşlarınız da çok seviyor. Okulda sıkın, çok seviyor. Benim yani çocuklarım var. Onlar bile çok seviyor, onlara bile sıkıyorum. Yani not breakdown'u çok şey yani birçok narenciye var içerisinde. Zencefil var. Ambroksan var. Yani bu ambroksan sentetik bir madde. Biraz daha kalıcılığı ve yayılımı arttırmak için kullanılıyor. Böyle nasıl tarif edeyim size? Yani sıkarak tarif etmek daha güzel. Şöyle bir sıkalım. Ya yine böyle klasik Louis Vuitton bir narenciye bombardımanı ile başlıyor. Öyle söyleyeyim size. Fakat arkadaşlar yani sabunsu, böyle kimseyi boğmayan, kimseyi sıkmayan ama zengin kokuyor. Yani öyle söyleyeyim size. Yani fresh parfümlerin zengin kokanı budur. Yani zengin kokuyor. Bunu bazı kişiler şey olarak da tanımlayabiliyor. Hani çok basit bir koku, çok simple vesaire. Arkadaşlar öyle değil ya. Bunun birçok şeyini gördüm ben. Ne derler? Muadil yapanları gördüm. Alakası yok. Yani alakası yok muadilleriyle, öyle söyleyeyim size. Kalıcılık, performans, hatta koku olarak da. Evet ilk sıktığınız aa bu andırıyor diyebilirsiniz ama alakası yok yani. Öyle söyleyeyim size. Bu şık bir parfüm. Yani bunu böyle beach'te tamam o da okey, onu da yapabilirsiniz ama şık bir parfüm. Bunu yazın işe giderken yani okula giderken, okula giden arkadaşlar bu tarz ortamlarda sıkmanızı öneririm. Yani bunu tişört, bir hoodie vesaireyle de yapabilirsiniz. Normal beyaz bir gömlek, pantolonla da sıkabilirsiniz. Çok versatil olduğunu düşünüyorum. Sabunsu, lüks bir sabun. Narenciye içerikli lüks bir sabun içeriği olduğunu düşünüyorum. Ben son derece başarılı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve olay dediğim gibi iltifat almaksa yani ben en çok iltifatı belki bu listede en çok iltifatı bundan almışımdır, öyle söyleyeyim size. Son derece de başarılı olduğunu düşünüyorum. Bir tık fazla fıs sıkarsanız yayılımı da çok yükseliyor. Son derece başarılı.
Louis Vuitton. Evet, son ürünümüz yine burada böyle bir tık daha freshlikten uzak bir parfüm olmasını istedim. Dior'dan Dior Homme Sport. Şimdi sport adına çok aldanmayın. Yani çok sportif bir parfüm mü? Aslında değil yani. Öyle söyleyeyim. Tabii ki narenciyeler var. Bir yaz parfümünde olması gereken. Ama yani sadece narenciyeden ve freshlikten ibaret bir parfüm değil. Burada daha çok odunsu notalar da var. Şöyle biraz notalar tarafına bakalım. Limon, bergamot, pembe biber, odunsu notalar ve amber. Ya evet, gerçekten bu notaları yansıtıyor. Şöyle bunu da sıkmak istiyorum. Ve bana ne hissettirdi notalardan. Ya notalar konusunda şöyle söyleyeyim. Çok önem vermiyorum açıkçası arkadaşlar. Firmalar bunu gizleyebiliyor, değiştirebiliyor. Çok önem vermiyorum. Burada daha önemli olan size ne hissettirdiği. O yüzden ne hissettirdiği kısmında daha çok odaklanırsanız sevinirim. Bunu da seviyorum. Gerçekten zaten yine görüyorsunuz şişenin bayağı bir kısmını kullandım. Şimdi bu yazlık parfümlerde odunsu nota kullanma işi bence çok güzel. Bu daha versatil, daha böyle her yerde kullanılmasını sağlıyor parfümün. Şöyle biraz daha koklayayım. Yani narenciyenin biraz daha maskülen bir halini düşünün. Odunsu notalar karışmış halini düşünün. Bu odur. Yani içinde odunsu notalarla harmanlanmış bir tazelik var. Ve bu bunun neyi sağlıyor? Demin dediğim gibi versatillik yani nedir? Sabah, akşam, yani spor yazıyor üstünde ama yani spora giderken nereye isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Ve iş iltifat alma noktasına gelince arkadaşlar böyle basit ve yani ne derler ona? Mass appealing yurt dışında söylenen, yani kitleleri böyle mutlu eden parfümler bunlar. Hiçbiri böyle çok sofistike, derinliği olan parfümler değil. Bunu biliyorum. Zaten insanları da memnun eden belki de bu basitlik. Birçok kişiyi etkileyen tarafı da belki bu basit notalar olması. Bunları biraz harmanlamaya çalıştım bu listede. İşte Le Sel d'Issey mesela çok böyle bir şey değil. Yosun notaları olan daha farklı bir parfüm ama bu basitliği tercih ederseniz ve yani kafanızdaki sadece iltifat almaksa bu tarz basit parfümleri seçin arkadaşlar. Ve bu basit parfümler içinde de benim seçtiklerim bunlardı. Umarım sizin de aklınıza gelen başka parfüm varsa böyle yüksek beğenisi, iltifat aldığınız, lütfen yorumlara yazın. Tartışalım. Benden bir sonraki videolar için de beklediğiniz içerikler varsa şu parfümü de dene, bunu da videosunu çeker misin mesela, yine dediğim gibi aşağıda yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.